Üç, iki.
<laughs> Ver bakalım. Oo, Osimhen'ci.
Osimhen'in hareketini yapayım mı size?
Yapsana hadi.
Maskesini çıkarıyorum. Ben de maske olmadı. Ha, gözlüğünü ver, gözlükle yapayım.
Tamam. Ah.
<laughs>
Oo, böyle de çok.
Osimhen'in e, şeyi e, aslında böyle çıkarıp böyle, böyle duruyor.
Hı.
Bakın en başta yapacağım. Ama ben de maskesi olmadığı için gözlükle yapacağım.
Hı.
üç, iki, bir.
<laughs> Öyle mi yapıyor? Ver. Yani dön arkana bakalım. Osimhen. Ne yaptın? Ha? kırk beş numara. Bundan sonra.
kırk beş numara Osimhen. Bundan sonra artık kız Osimhen var yanınızda. Erkekleri kız Osimhen göreceksin. Erkekleri kız Osimhen, kız Osimhen göreceksiniz. <laughs> Ne yapalım? Arkadaşlar size e, isimlerini söyleyeceğim, hareketlerini yapacağım futbolcuların.
Oo, hadi bakalım.
Icardi, Messi, Ronaldo yapayım mı? Su, ee, Mbappe, Haaland, ee, şey neydi?
<laughs>
Adı neydi? Neymar. Başka bilim var mı? Dur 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 dur.
Mesela görmek istesen en çok hangi e, futbolcuyu görmek isterdin?
Dur bekle, bir tane futbolcu hareketini unuttum.
Tamam.
Osimhen. <laughs> En çok görmek istesem Icardi ve Osimhen görmek isterdim.
Tamam Şah. İkisini de mi? Hangisini çağıralım?
İkisini.
Hem Osimhen hem Icardi mi? Hangisi sesimizi duyarsa mı?
Evet.
Tamam. O zaman ne diyoruz? İkisini de bekliyoruz.
Evet.
İkisini de çok seviyoruz.
İkiniz. Anne adresi söyle.
Maça davet etsinler bizi.
Adresi söyle.
Maça davet etsinler bizi.
Hayır, adresi söyle, bizim evimize gelsinler.
Nasıl? Nasıl gelsinler bizim evimize?
Gelsinler işte.
Koskoca futbolcular bize bakar mı?
Bakar.
Ne? Nereye baksın?
Bak Osimhen bak.
Ha, saçından gözükmüyor. Ha. Hı.
Osimhen seni aldım. Icardi'nin boyu bende yoktu, ben Osimhen aldım.
Hadi görüşürüz de. Hadi bay bay.
Bakın arkadaşlar, Galatasaray.